İnşallah bu yıl 100 bin abone ulaşacağız. <laughs> Yok, 100 bin olur mu? Arkadaşlar çok az kaldı. Yani sadece 20 abone kaldı. Biz 100 bin abone. Çera! Merhaba Türkiye!
Merhaba Türkiye.
Hello hello! Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Direkt Afrika'dan Türkiye'ye, Azerbaycan'a. İşte bu benim ailem arkadaşlar. Bu benim annem, tanıyorsunuz zaten. Bu da benim dünyalar güzeli kız kardeşim Nasya. Hatta arkadaşlar Nasya biraz Türkçe kelimeleri biliyor. Nasya, Türkçe konuş bakalım. <laughs>
Evet, teşekkür ederim.
Evet.
Evdesiniz. Çok güzel. Ben çok seni seviyorum.
Evet. Aferin be, kız konuşuyor resmen. Bazı Türkçe kelimeleri biliyor. Annem bakalım. Annem bildiği Türkçe kelimeleri söylesene. Palavras turcas que tu conheces. Hadi bakalım.
Çok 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 çok.
Başka? <laughs> Güle güle.
Güle güle. Güle güle.
<laughs> Arkadaşlar bugün inanılmaz mutluyuz. Hani sürekli ekrana bakıyorum çünkü kontrol ediyoruz. Artık sayılar kaldı. 100 bin aboneye çok yaklaştık arkadaşlar. Sadece 10 abone lazım bize şu anda ve 100 bin aboneye ulaştık. 100 bin!
Parabéns, filha. Parabéns.
İnanamıyorum şu anda. İnanamıyorum, 100 bin abone ulaştık. İnanamıyorum şu anda gerçekten çok teşekkür ederim. O kadar gerçekten arkadaşlar, o kadar mutluyum ki şu anda anlatamam. 100 bin abone için çok teşekkür ederim. Ben sizlerle sonra konuşacağım çünkü inanamıyorum şu anda gerçekten. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim Türkiye. Çok teşekkür ederim.
Obrigada. Mozambik'te 100 bin abone sahip olan ilk kız oldum ya. İlk kız, o primeira youtuber moçambicana a atingir 100 mil inscritos.
Estou muito, mas muito feliz mesmo. Emocionante ver minha irmã atingir 100 mil inscritos. Uma youtuber moçambicana cria influência a nível internacional. Isso é fantástico. Muito obrigada a todos que apoiam ela. Continuem a apoiar. Muito obrigada, Moçambique, África, mundo e Turquia, a todos. Tamo juntos!
Agradecer a todos que apoiaram a ela para poder Conseguir realizar o grande sonho dela. Hoje ela conseguiu completar os 100 mil inscritos. Este é um sonho que nasceu quando ela ainda era muito pequena mesmo, mas graças a Deus hoje se realizou. Muito, muito, muito obrigada.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sonra konuşalım çünkü ben ağlamaktan başka bir şey yapmıyorum şu anda. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. 100 bin abone ulaşacağız dediniz ve verdiğiniz sözü tuttunuz ve şu an çok teşekkür ederim. Sonra konuşalım kendime geldiğimde ama gerçekten inanılmazsınız.
Merhaba arkadaşlar. Benim Nasya. Bugün puding ben yapıyorum.
Süper Narsia, hadi yapalım. Arkadaşlar, kız kardeşim Narsia bugün sizlere bir puding hazırlamak istiyor. Tabii ki 100 bin abone özel puding hazırlayacak.
Evet.
Evet. <laughs>
Şeker.
Ha, süper. Arkadaşlar Narsia Türkçe biliyor. Şeker atıyorum.
Şeker.
Galiba şeker eritecekmiş.
Evet.
Şimdi arkadaşlar şeker attı tencerede, gördüğünüz gibi böyle bir ateşte, yani çok az. Şerbetimiz hazır. İşte şerbet hazır. Gördüğünüz gibi. Şerbet burada bekleyecek. Biz başka şeylere yapacağız.
5 yumurta.
1
1, 2, 4 mü?
3.
Hayır, 3,
Evet.
4, 5 yumurta.
Evet. <laughs>
Süt var.
Arkadaşlar bu süt Türkiye'de zor bulurdum. Ama bunu kullanacağız.
Süt.
Bu arada arkadaşlar, Narsia'nın saçlarında böyle bu rasta arkadaşlar.
Rasta. <laughs>
Aynen rasta. Ben genelde Afrika örgüsü yapıyorum. Narsia rasta kullanıyor.
Rasta Bob Marley.
<laughs> Evet.
<laughs>
Rasta çok güzel.
Süt.
İşte böyle ekliyor.
Bir bardak süt.
Evet.
Bu vanilla var. Türkiye vanilla.
<laughs> Bakayım, göster. Evet, Türkiye'den getirdim onu. Vanilla. İşte arkadaşlar burada 4 malzeme var. İşte 5 yumurta, şekerli vanilya, ondan sonra süt vardı ve diğer süt de var. Hani Türkiye'de bulamadığım süt, o yüzden Türkçesi nedir bilmiyorum. Ettiğim süt budur arkadaşlar.
Su kaynatacağım.
Evet, su kaynatacaksınız. Bakalım. Hı. Evet.
Evet. Su kaynıyor.
Evet.
Su bu. Evet. Okey. Tamam.
Kaç dakika? Kaç minut?
20 minutos.
20 dakikada. O zaman 20 dakika sonra hazır mı?
Evet.
Tamam.
20 dakika sonra görüşürüz.
Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi saat 5:20. Birazdan hava kararacak. Biz saat 1,5 gibi 100 bin abone ulaştık ve o kadar mutlu oldum ki yani ağladım. Bayağı yüzüm şişti ağlamaktan, o kadar mutlu oldum yani, hani mutluluk gözyaşları denir. Ve artık 100 bin abone ulaştık arkadaşlar ve siz zaten söz vermiştiniz, Nalia hiç merak etme 100 bin abone yapacağız seni ve hakikaten öyle oldu. 100 bin aboneye ulaştık. 7 ayda 100 bin abone ulaşabildik. Bu benim için çok büyük bir başarı. Yani bu çok büyük bir şey başardık arkadaşlar. Daha dün kanalımız 7 ay oldu. Ve bugün 100 bin abone ulaştık ve <laughs> inanılmaz mutluyum. Ne kadar teşekkür etsem azdır. Hani dünyanın diğer ucundan beni hani böyle desteklemeye devam ediyorsunuz ya. Hani bütün yorumlarınızı okuyorum zaten tek tek ve güzel enerji alıyorum sizden. Çok teşekkür ederim valla, ne diyeceğimi bilemedim. Hani böyle güzel bir söz söylemek isterdim size ama hani şu anda o kadar heyecanlandım ki, o kadar duygulandım ki sadece teşekkür edebilirim size her şey için. İnanılmazsınız, 10 numarasınız. Türkiye, Azerbaycan, Almanya'dan da izleyen var. Hatta şu anda çok merak ettim hangi ülkelerden beni izliyorsunuz şimdi. Yorumlarda yazarsınız da çok sevinirim. Desteklemeyi seçtiğiniz için, bütün videolarımı izlediğiniz için, paylaştığınız için, bol bol yorum attığınız için çok teşekkür ederim. Babam keşke bugün olsaydı ama biliyorsunuz babam yurt dışında, ha pardon, <laughs> yurt dışında, şehir dışında çalıştığı için ve bugün günlerden salı günü. Zaten bu videoyu yarın paylaşacağım Allah izniyle. Hafta içi olunca babam olmuyor. O yüzden onunla tanışma fırsatınız olmadı daha. Olur inşallah bir gün. Çok motive oldum. Hani 100 bin abone ulaştık bu kadar kısa sürede. Daha böyle güzel içerik paylaşmak istiyorum. Korona bitsin ya, diğer Afrika ülkeleri de tanıtmak istiyorum işte. Ve 100 bin abone özel ben Instagram'dan, benim Instagram Nalia Andre. Oradan bir duyuru yaptım. Hani böyle 100 bin abone özel takipçilerimi arayacağım dedim ve onlar bana numaraları gönderdiler ve ben tabii ki onları şimdi arayacağım ve tabii ki sizinle de paylaşacağım. Çok duygulandım çünkü hani ilk defa böyle sizinle konuşacağım. Hani her gün yorumlarınızı okuyorum, tabii ki cevaplıyorum, orada sohbet ediyoruz zaten ama ilk defa böyle sesinizi duyacağım. Onun için biraz heyecanlıyım. Herkesi arayamam çünkü 200'e yakın numaralar geldi ve hepsi aramam mümkün değil. Lütfen affedin. Sadece böyle gördüğüm numaraları alıp direkt böyle açacağım. Hatta önceliğim ilk atanlar olacak. Hani böyle ilk gönderen, ilk numara gönderen olacak. Onlar arayacağım şimdi ve çok Heyecanlıyım bunun için ve...
Alo.
Alo merhaba, Nalya ben.
<laughs> Merhaba.
Tanıdınız mı?
Nasılsın? Evet. Biraz önce gönderdim numaramı.
İyiyim, siz nasılsınız?
Ay hiç düşünmüyordum beni <laughs> arayacağını.
<laughs>
Vallahi çok mutlu oldum.
Şimdi arayayım dedim. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İsminiz neydi?
İsmim Gündal. Gündal Yenisoy.
Gündal. Gündal Yenisoy. Nerelisiniz tam?
Evet, Amasya'da oturuyorum Türkiye'de.
Amasya'da. Aa, çok güzel.
Duydunuz mu daha önceden?
Duydum ama maalesef hiç gitmedim ya. Ziyaret etmeme fırsatım olmamıştır. Belki bir gün tekrar gelirim ziyaret için.
Ya şu an çok mutlu oldum gerçekten.
<laughs>
<laughs> Böyle böyle tesadüf olamaz yani.
Ben de çok mutlu oldum. Biraz heyecanlandım sizinle konuşuyorum ya. Siz bir şey der misiniz yoksa başka takipçilerimi de arayacağım şimdi. Hava kararıyor. <laughs>
Tabii ki de benim çocuklarım da sizin videolarınızı izlemişti.
Evet, çok.
Bir Afrika yıldızı vardı ya çocuklar.
Evet.
Onlar sana merhaba, merhaba demek ister. Gel, Zaten söyle.
Tamam, olur.
Merhaba.
Merhaba. Oh my God. <laughs> Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz.
Bir de büyük oğlum merhaba demek istiyor.
Merhaba.
Merhaba, ben Nalya, Afrika Yıldızı. <laughs> Çok memnun oldum.
Evet, videolarını izledik, çok güzel.
Ay çok sevindim. Çok sevindim. Çok teşekkür ederim.
Seni seviyorum.
Ben de sizi çok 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 seviyorum. Kocaman böyle sarılıyorum sizi. <laughs>
Evet.
Tamam.
Çok çok teşekkür ederim. Sesini duyduk, çok çok mutlu olduk.
<laughs>
İnşallah her şey yüzün gibi güzel olur hayatında.
İnşallah. Hepimiz için inşallah. O zaman görüşürüz. <laughs>
Seni seviyoruz. Görüşürüz. İyi akşamlar.
Bye bye. İyi akşamlar. Ay, İlk takipçimle görüştüm. Süper. Çok heyecanlandım arkadaşlar. Hani böyle sizinle konuşunca direkt ne diyeceğimi bilemiyorum.
Alo.
Alo merhaba, ben Nalya.
Merhaba.
Tanıdın?
Nalia.
Evet benim. Nasılsın?
Ay çok sevindim. <laughs>
Ben de çok sevindim. İsmin ne?
Ay şu an gerçekten çok mutlu oldum.
Ya. İsminiz nedir?
Evet. Nasılsın?
İyiyim, ben çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Nerede oturuyorsun?
Türkiye seni çok özledi vallahi.
Çok teşekkür ederim. Sen nerede oturuyorsun Türkiye'de? Hangi şehirde?
Amasya'da. Amasya'da.
Amasya'da. Aa, süper.
Evet.
Sevindim. <laughs> Çünkü ben daha önce başka birisiyle konuşuyordum.
Hiç düşünmüyordum öyle bir yazmıştım numaramı. Sanmıyordum yani.
Değil mi? Aradım ama iyi oldu. Hani sesinizi duyayım dedim yakından böyle.
Evet, evet. Gerçekten çok
Aynen. Genelde yorumlarınızı okuyorum. Bu sefer sizi arayayım dedim ve ben de heyecanlandım. İnan en az senin kadar heyecanlıyım yani şu anda.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok mutlu oldum. Yok, gerçekten çok senin videolarını çok beğeniyorum. Hiçbir zaman kimseyi böyle görmedim. Çok samimisin. Çok sıcakkanlısın.
<laughs>
Onu demek istedim.
Ben de 100.000 abone için çok teşekkür ederim. Videolarımızı izlediğiniz için, desteğiniz için çok teşekkür ederim.
Evet. İnşallah daha daha güzel yerlere gelirsin.
İnşallah, inşallah. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Şimdi Azerbaycan'a arıyorum. Bakalım anlaşabilecek miyiz? Çok merak ediyorum.
Alo.
Alo, merhaba.
Merhaba.
Ben Nalia, Afrika Yıldızı.
Evet.
Tanıdınız mı?
Evet.
Ay Allah'ım. <laughs>
Evet, tanıdım.
Siz Azerbaycan'da mı yaşıyorsunuz değil mi?
Nasılsınız?
Ben iyiyim. Siz nasılsınız?
Evet. Şükür ben de iyiyim.
Ya bayağı anlayabiliyorum sizi. Ya çok sevindim.
Evet, ben de sizi
<laughs>
şaşırdım yani. Sizi çok seviyorum. Severek izliyorum. Yolunuza böyle devam edin.
Ben de sizi çok seviyorum. İnşallah böyle devam edeceğim. Hani sizin için daha
İnşallah aboneleriniz daha çok olur, artır inşallah.
İnşallah. Hani desteğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. İnanılmazsınız. Azerbaycan beni de çok izliyor.
Evet, severek izliyoruz.
O yüzden sizi arayayım dedim ve çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Tamam o zaman. İsminiz neydi? Merak ettim.
Aniden oldu, şaşırdım. İsmim Günay.
Günay. Ah, evet öyle. Tamam o zaman. <laughs> Günay.
Evet.
Memnun oldum. <laughs> Rica ederim.
Teşekkür ediyorum ben de.
Ne demek? Ben teşekkür ederim. O zaman görüşürüz. Başka takipçileri de arayacağım.
Görüşürüz.
<laughs>
Sağ olun.
Ya merhaba Erhan Bey.
Ha, merhaba.
Tanıdınız mı?
Tanımam mı? <laughs> Nasılsın, iyi misin?
<laughs> İyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olasın, teşekkür ederim vallahi, sağ olasın ya. Vallahi sevindirdin bizi.
Arayayım dedim. <laughs> Evet. <laughs>
Paylaşımların çok hoş, güzel. Gerçekten çok güzel bir Türkçe konuşuyorsun. Aynı yani artık bizim bir kızımızsın. Ve benim yaşım 50 yaşındayım. Sen benim kızımsın. Gerçekten tanıştığıma çok memnun oldum. Vallahi çok sevindim ya. Mutlu ettin beni yani.
Ben de çok sevindim.
İnşallah bu tür şeylerin paylaşımlarına devamını isterim. Çok güzel Türkçe konuşuyorsun. Daha da böyle ilerletmeni isterim.
Çok teşekkür ederim.
Tamam. Eğer buradan Türkiye'den herhangi bir isteğin olursa Ankara'dan özellikle ya da Türkiye'ye geldiğin zaman bize uğramanı isterim.
<laughs>
Bir isteyen arzunuz her zaman için beklerim.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Tamam.
Tamam mı? Ayrıca annene babana da bol bol selamlarımı iletiyorum. Kardeşine mesela o şey yapmışsın. Anneannenin köyünde bir takım paylaşımlar. Çok otantik, çok böyle doğal, güzel yani.
Evet.
Benim tam böyle istediğim yaşam tarzı yani.
Teşekkür ederim. Onlara selamlarınızı ileteceğim.
Tamam.
O zaman şimdi kapatmam lazım.
Tamam. Bol bol selamlarımı söyle.
<laughs> Aleykümselam.
Tamam.
<laughs>
Paylaşımdan da her zaman bekliyorum.
Tamam. <laughs>
Türkiye'ye gelirsen de inşallah bekleriz.
Tamam, tamam. Çok teşekkür ederim.
Tamam güzel kızım benim.
<laughs> Görüşürüz.
Tamam, sağ olasın, hadi kendine iyi bak. Kolay gelsin. İyi akşamlar.
Al, iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, saat biraz geç oldu. Çünkü takipçilerimle konuştum ve Narse gelmesini bekliyordum ama onun işi biraz uzadı, o yüzden gelemedi. Birlikte kutlayacağız. Bu dilim deneyelim. Puding en sevdiğim tatlılardan biri arkadaşlar. Ve çok güzel. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bol bol like atmayı unutmayın. Bol bol yorum her zaman gibi. Sizi seviyorum. Adios. <laughs>